Merhabalar sevgili Başak, yükselen Başak, Ay burcu Başak ve Başak'ta gezegeni olanlar. Evet Başak burçları. Astrolojik yorumları attık arkadaşlar. Onları mutlaka izleyin. Orada da güzel bilgiler var. Evet şimdi bu dönemi Haziran ayı olarak değil de genel olarak şöyle bir şu dönemi kartlarla bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Önce bir kelt açılımı yapacağız. Ardından işaret kartları, ardından da aşk kartlarıyla destekleyeceğiz. Bakalım uyarılar, almamız gerekenler, almamamız gerekenler. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek? Öncelikle kelt açılımımızla başlıyoruz sevgili Başaklar. Pekala sevgili Başaklar, ilk kartımız su onlusu. Ne diyor bize? Mutlu bir aile hayatı, duygusal ve maddi ihtiyaçların karşılanıyor, güvenilir ilişkiler. Çok güzel. Başakların hayatında en azından bir şeyler düzene girmeye başlamış. Ama biraz sanki Başakların hayatında maddiyat kaynaklı aileye, eve yansıyan sorunların olduğunu ve bunların düzelmeye başladığını söylüyor aslında bu kart. Bir sonraki kartımız su uşağı. Sulardan gidiyoruz. Hadi bakalım. Hayatına yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psişik kabiliyetler. Evet sevgili Başaklar, yeni bir ilişki görünüyor sizlere. Bir sonraki kartımızda çok güzel, toprak yedilisi. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Güzel bir altyapı yapmışsın sevgili Başak. Yani şu süreçte bir takım engellerle karşılaşabilirsin ya da engel gibi, daha doğrusu engellerle karşılaşmak yanlış oldu. Sanki bazı şeyler yerinde sayıyormuş gibi hissedebilirsin. Bunun için de biraz endişe duyabilirsin. Fakat bu endişen yersiz. Şu an sadece böyle bir süreç yaşıyorsun. Bir kere bunu bil. Bunun bir süreç olduğunu bil sevgili Başak Burcu. Yani evet, her şey yoluna girecek, bir gereksiz bir endişe yaşıyorsun. Çünkü senin iyi ekilmiş bir takım tohumların var. Yani iyi bir altyapı yapmışsın ve nadasa bıraktın diye düşün. Yani şu dönem bir şeyler kımıldamıyor olabilir hayatında. Ama tohumlarının bekleme süresi olarak düşün bunu. Yani filizlenecekler ve gerçekten güzel olacak diye düşün. Oo, çok güzel. Bir sonraki kartımız İmparator kartı. Ne diyor? Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Çok güzel.
Evet sevgili Başak Burçları, gayet güzel bir takım nasıl diyeyim, kendinize güveninizin yerine geldiği, artık organizasyonları yapabildiğiniz, kafanızın net bir şekilde takır takır işlemeye başladığı zaman döngüsüne tekrar giriyorsunuz. Bir sonraki kartımızsa hava uşağı. Ne diyor? Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Şimdi hava uşağı mantıklı, dürüst, düşüncesiz ve meraklı. Yani öyle bir döneme giriyorsun ki sevgili Başak, bazı şeyleri biraz zor elde ettiğini düşünebilirsin bu dönem. Ama zaten şu toprak yedisinde de bunun uyarısını verdim. Yani şu dönem dediğim gibi biraz beklemen gerekiyor. Biraz akışta kalman gerekiyor sevgili Başak. Evet, ben bunun için mücadele verdim, bu altyapıyı yaptım. Neden hala olmadı, olmayacak mı acaba gibi gereksiz endişelere kapılmaman gerekiyor. Evet, bazı gecikmeler olacak. Bazı şeyleri değiştirmek durumunda da kalabilirsin. İşte ne bileyim, ya şöyle olmuşsun da hadi böyle yapayım gibi düşün bunu. Böyle değil de böyle yapayım gibi düşün. Ama düşüncesizce dile getirilen gerçekler. Şimdi bazı şeylere sinirlenip, bazı şeylerden öfkelenip, işte bu içindeki evham ve endişe duygusuyla yanlış kelimeler sarf edebilirsin. Yani buna biraz dikkat et. Evet, bir sonraki kartımızsa Ateş Kralı. Ne diyor? Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol. Yaratıcı birinden tavsiye. Yani şu patlamayı yapmadan önce sevgili Başak, lütfen odaklan ve gerçekten vizyonla hareket etmen gerektiğini söylüyor. Bir lider gibi hareket etmen gerektiğini söylüyor ve konun neyse bu konuda bilgi sahibi olan birinden, senden daha tecrübeli olan birinden ya da seninle aynı statüde ama farklı bakabilen birinden bir tavsiye alman gerekiyor. Bir sonraki kartımız Ateş Ası. İlginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Evet bak, bu tavsiye zaten neyden gelmişti? Ateş Kralı'ndan. Bu ne? Ateş Ası. Evet, biraz böyle ateşli bir dönem olabilir. Biraz sıcak gelişmelerle, sıcak konuşmalarla olabilir bu dönem. Ama Evet, çok güzel bir fırsat geliyor ve şu ana kadar yaptığın şeyler gibi değil bu bak. Bu değişik bir fırsat, bu farklı bir fırsat sevgili Başak. Evet, inşallah bu fırsatı değerlendirirsin çünkü bu fırsat senin kariyerinde farklı bir noktaya getirecek seni. Farklı bir değişim bu. Farklı bir şey. Seni bir yerden alıp daha üst bir yere getirecek. Öyle düşün bunu. Evet, hayatını değiştiriyorsun bu fırsatla beraber. Bir sonraki kartımızsa Ateş Yedilisi. Evet, inançlarını ve kararlarını savun. Kendini savun. Gireceğin savaşları akıllıca seç. Şimdi en önemli iki kartımıza baktığımız zaman burada neydi? Ateş Kralı. Bu ne? Ateş ası. Ateş nedir? Mücadeledir. Biraz savaş da gerektirir yani. Bu ne? Ateş Yedilisi. Yani evet, kararlarını savun, kendini savun ama ne diyor? Gireceğin savaşları akıllıca seç diyor sevgili Başak. Yani şu birilerinden tavsiye alma konusu senin için çok önemli olacak. Onu da söyleyeyim. Evet, bir sonraki kartımızsa neymiş? Toprak Uşağı. Bilgili, güvenilir, sabırlı, başarılı. Başaklar da sabırlıdır yalnız. Evet, finansal konularda iyi haberler. Daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı. Ne demiştim ben bu kartta? Bu senin bugüne kadarki yaptığın şeylerden değil. Bu farklı bir sıçrayış, farklı bir şey seni alıp buradan buraya getirecek ama farklı bir şey demiştim değil mi? Evet, bu kart da aynı şekilde destekledi son kartımız. Evet, finansal konularda düzeliyorsun. Daha zorlu bir şey yapma isteği, daha kendini gösterebileceğin, daha kendini gösterebileceğin bir şeye geçiş yapmak belki de bu. Evet, yeni bir çalışma alanı. Çok güzel, harika çıktılar. En azından güzel de bağladılar. Peki, işaret kartlarımız ne diyecek sevgili Başaklara? Şimdi bir tane baştan, bir tane ortadan, bir tane de sondan kart alıp şöyle bir işaretlerimize bakalım. Başaklar için işaretimiz nedir? Zafer. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmamalısın. İstikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla. Evet, ne yapıyormuşsun? %100 emin oluyormuşsun sevgili Başak. Ne istediğinden emin ol. Evet, bir sonraki kartımız <laughs> sevgi.
Ne diyor? Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla. Kendini onurlandır. Önce bir kendini sev diyor yani sevgili Başak. Son kartımızsa düşmanlıklar. Ne diyor? Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et. Evet. Sevgili Başak Burçları, evet etrafındaki insanlara da çok dikkat et. Herkes dost olmayabilir. Özellikle şu fikir danışacağın insanların da gerçekten güvenebileceğin insanlar olduğundan emin olman gerekiyor. Peki aşk kartlarımız bize ne diyecek Başaklar için? Aşkta geçmişini şifalandır. Ne diyor? Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, yani geçmiş yaşam şifası şimdi deneyimlemen gereken bir çalışma. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi. Peki ortadan bir kart çekelim. <laughs> Aşkı bugün çağır. Evet, geçmişi bırak gitsin, aşkı da çağır. Ne istediğinize karar verin. Olacağına inanın. Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın. Astroloji videolarından dinle. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın. Doğru tarihleri bilin. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı kararlar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif enerji, yaşam enerjisi ile mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım atabiliyorsanız atın. Peki son kartımız ne diyor? Ona aşkını ifade et. Kelimeler tılsımlıdır. Söz duadır. Söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir çikolatalı kek olacaktır. Afrodizyaklı bir parfüm sür ve onu karşıla. Evet, çok güzel çıktı. Yani tutku, tutku lazım size, ilişkinize tutku lazım Başaklar, ama öncelikle şu kariyer konularınızı bir halletmeniz lazım. Evet sevgili Başak Burçlarının da kart bakımı şimdilik bu kadardı. Bir sonraki bakımlarımızda, videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.